Oradan başlarız. Evet, düz takla koşusunu yapıyor, evet. Aralardan. Kasadaki topu alıyor. Basketbol topunu. Evet, bravo. Son yaparak kulenin arasından devam ediyor. Topu kasaya bıraktı. Diğer topu aldı. Handball topunu. Bir, iki, üç, dört, beş. Evet, topu yerine bıraktı. Evet, üstten, alttan, üstten, alttan. Evet, voleybol topuyla çizginin üzerinde, evet, beş tane parmak bas. iki, üç, dört, beş. Manşet pas. bir, iki, üç, dört, beş. Topu bıraktı yerine. Evet, altı adet sıçrama. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, futsal topunu aldı. Evet, sekiz yaparak bravo. Etrafından döndü, bir daha döndü. Evet, etrafından döndü. Evet, bravo. Kasaya bıraktı. Evet, sağlık topların yerlerini değiştiriyor.